beş Haziran. Sabahın körü öyle söyleyeyim arkadaşlar. Daha saat yedi buçuğa geliyor. Ben yine arabadan <laughs> sizi selamlıyorum. Umarım hepiniz de iyisinizdir arkadaşlarım. Bizi soracak olursanız çok şükür Allah'ıma iyiyiz. Ee, ben nereye gidiyorum yine? Ben Bad Windsheim'a gidiyorum. Yani gelin olduğum yere, Mahmut'un, benim çocukların doğduğu şehire gidiyorum. Bize orası elli beş kilometre falan. Ee, kaynanamın hem kağıt kürek işleri var, hem bir de e, doktor işi var. Ona yardım amaçlı gidiyorum öyle. Oraya da gitmişken dedim arabada bendeyken bugün hem alışverişimizi yapayım dedim. Ondan sonra bir de dedim de dedim dedim de dedim. Hem de annemgilin evine o ön bahçede bir şeyler yapmam lazım. Eğer yağmura yakalanmazsam. Ondan sonra size de bir haber vereyim. Kardeşim, bizim minnamız, en küçüğümüz bugün bebeğiş, bebeşimiz olacak inşallah. Allah'ım kimseyi darda bırakmasın. Bütün hamilelerimizi de bir avazda kurtarsın. Hiç kimseye Allah'ım darda bırakmasın. Hiç kimseyi. İster doğum olsun, ister başka bir şey olsun. Yani şimdi aklımda bir tarafında orada zaten iki üç haftadan beri sızlanıyordu. En sonunda bir gün hazır demişler, hastaneye almışlar. Bir de kötü işte, normalinde e, kardeşlerimizin doğum yaptığında aynı gün gidemesek bile genelde de şu şansımız vardı bizim. E, hafta sonuna denk geliyordu. Perşembe günü misal doğum yaparlardı. Cuma günü biz uçardık. En geç cumartesi yanlarında olurduk. Hastaneye giderdik işte bebişimizi görmeye, kardeşlerimizi görmeye. Ama ne yazık ki bebişimiz pandemiye rast geldi. Gidemeyeceğiz. Eve çıkınca bile hani bu sefer de iki, iki aile bir araya gelebiliyor. Ama bu sefer de dedik bebe-, bebişimizi koruma amacıyla ilk önce bir yanına gitmeyeceğiz. Tabii bu fikir değişmezse arkadaşlar. Ya da kardeşim, e, ben kardeşime öyle dedim. Diğer ablamla, diğer kardeşlerim de öyle karar aldık. Ama Demet benim çok size ihtiyacım var derse o ayrı. Hani insan biliyorsunuz, doğum yapanlar bilir. Hani o zaman aileyi, aileyi istersin yanında daha fazla. Ama hadi <laughs> görüşürüz. Güne hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Bir de şey söyleyeceğim size. Yine de söylediydim zannedersem. Bu Almanya'daki otobanlarda hayatta iş bitmiyor arkadaşlar. İnşaatlar bitmiyor. Yemin ederim size inşaat bitmiyor. Daha geçen sene aynı bu gittiğim otoban yine inşaattaydı. Yine aynı yer inşaatta. Valla artık böyle yaka sirkeliyorum. Gerçekten ha. Neyse. <laughs> Ben bugün biraz duygusalım. Umarım kardeşimden çarçabuk bir haber alırız. Yani düşünün, anam babam tam beş tane kız getirmiş. Yani bugün telefon kesinlikle durmaz. Onu da haber vereyim size. Yani çünkü kardeşlik demek böyle. Hadi görüşürüz. Üç tanesi dediğim gibi annemgilin bu balkon tarafını harcadım. Üç tanesini de ön girişe harcadım. Gerçekten bakınca her taraf o kadar güzel gözüküyor. Babamgil yok diyerekten evlerinin önü kötü gözükme mecburiyetinde değil. Her yer bakımlı olsun. Öyle. Şimdi de bir Lidl'e uğra- uğramam lazım. Kaşar peyniri bir de e, beyaz peynir almam lazım. Ondan sonra biz Lidl'in beyaz peynirine bayılıyoruz çünkü. Onları da aldıktan sonra saat on ikiye de geliyordur zaten. Huh, yoruldum ama. Ha, kaynanamın da soracak olursanız Gülten annemin işleri de halloldu gibi arkadaşlar. Tabi daha bu arada bayağı bir kağıt kürek falan gelir. Yeter ki onlar iyi olsun. Annemizin, babamızın size dediğim gibi onlar zamanında bize yaptı. Şimdi sıra bizde. Onların eli kolu yetişmediği yerde şimdi bizim elimiz kolumuz uzanması lazım. Teslim deviri. Öyle mi deniliyor? Öyle. Çöpümüzü de atalım. Arabamıza binelim, evimize gidelim. Hadi. Hoşça kalın. Arkadaşlar, arkadaşlar. Sabah Bad Windsheim'a giderken size ne dedim? Kardeşim hastanede dedim. Ee, doğum yaptı. İki buçukta e, doğum yaptı. Ondan sonra eniştemiz bize telefon açtı dedi. Bebiştimiz dünyaya geldi dedi. Her şey dedi sağlam dedi. Yani sağlıklı bir nur topu dedi. Oğlumuz dünyaya geldi. Adını da hemen söyleyeyim. Leo. Oğlumuzun adı Leo arkadaşlar. Bakın. Havamıza bakın arkadaşlar. Dışarıya göstereyim hemen size. Ortalığım da karma karışık. Şu anda saat dört buçuk. Bakın eve geleli ben üç saat oldu. Ama daha hiçbir şey yapamadım. Bakın havaya. Sanki akşam. Kapkaranlık oldu. Bulut çöktü. Yani neyse. Ondan sonra o, öyle bir mutluyum, öyle bir mutluyum ki kardeşle konuştuk. Türkiye'ye telefonu çıkıyor. Annemle dedim de Türkiye'deler ya. O yüzden alışverişim kaldı. Tam çamaşır katlayacaktım. Aşağıda makinede çamaşır var arkadaşlar. O en azından yıkadı. Onu asmam lazım. Ama içime böyle bir kasvet girdi. Bakın hele. Sanki akşam oldu. Ortalık kapkaranlık oldu. Yani o şekilde.
Ama yeğenim, kardeşim en azından kurtuldu ya, bu işler yapılır. Bakın alışverişim de şurada duruyor arkadaşlar. Hemen göstereceğim size. Ondan sonrasına ben bakın oğlum ne yaptı.
Yani.
Hani kartlardan böyle ev falan yapardık ya, Eren de çikolatalardan yaptı. Şimdi belki diyecek olursunuz, kadın kadın o çikolatalar ne öyle. Arkadaşlar ben size ne demiştim bundan, gerçi benim videolarım biraz geç geliyor. Ama bundan iki hafta mı üç hafta oluyor rahatlıkla. Ee, dur oğlum. Ee, canlı yayın yapmışım. Orada dedim ki beş yüzü görürsem arkadaşlar dedim çekiliş yapacağım dedim. Bakın çekiliş hazırlığı bunlar. Çikolatalar. <laughs> Yıktı Eren. <laughs> Yıktın ya. Öyle beş yüze de çok yakın kaldım arkadaşlar. Şu anda bugünün tarihi beş Haziran arkadaşlar, beş Haziran. Bugünün tarihinde dört yüz dört yüz kırk sekiz arkadaş olduk arkadaşlar. O kadar güzel dostlar biriktirdik ki. Ee, yani arkadaşlarınıza söyleyin, onlar da gelsin. Güzelce ne kocaman bir arkadaş e, ailesi olalım burada. Ara ara çekilişler yapalım. Siz de faydalanın. Güzel dostluklar, birbirimizden bir şeyler öğrenin. Siz bizden öğrenin, biz de sizlerden öğrenelim. Şimdi alışverişimi hemen tertemiz zaten. Şuraya tezgaha koyayım, size göstereyim ne aldım. Öyle bir heyecanlıyım ki, öyle bir heyecanlıyım ki arkadaşlar, yani bu heyecanı kesin kendiniz de biliyorsunuz. Yeğeniniz, kendi çocuğunuz oluyorsa, aileye bir fert daha katılıyorsa gerçekten çok ayrı bir heyecan diyorum sadece. Hadi alışverişimize görüşelim. Yine çenem düştü. Şimdi alışverişe geçelim arkadaşlar. Alışverişe yine Kaufland'a gittim. Bir de e, Lidl'e uğradım kısacık. Bir de Aldi'ye uğradım. Hemen ama Kaufland'dan aldıklarımı göstereyim size. Şöyle bugün atıştırmalıklardan cipsimiz var. Arkadaşlar doğru, bir de Rewe'ye uğradım. Biz şu e, meyve suyunu, kiraz suyunu çok seviyoruz. Hani Türkiye'de Dimes suyu var ya, aynı kiraz suyu, aynı onun tadında. Biz de ona aşırı derecede bayılıyoruz. Arada çocuklara şöyle gazoz, Uludağ aldım. Ondan sonra un, nişasta, bir de galeta unu. Bunlar zaten çekilişim için. <laughs> Kenara alalım sizi. Bunlar Aldi'den zaten arkadaşlar. Şunları da böyle Kaufland'dan aldım. Şurada bir kiloya yakın çileğimiz var arkadaşlar. Taze, yöresel, yani buranın buraya ait. Ee, şöyle bagetimiz var arkadaşlar. Tereyağlı arası. dört paket şundan aldım. dört paket de bundan aldım. Kala kala bundan <laughs> ikisi kalmış.
Ee, şeftali, erik, bir de nektarin aldım. Şöyle roka, ıspanak, Yunan yoğurdu. Arkadaşlar bize yoğurt türü evde çok yeniliyor. Biz bir de bu Yunan yoğurdunu cacıkta falan çok seviyoruz. Bu da can dostum tripodum. <laughs> Iceberg. Şurada marul. Bir adet karpuzumuz. Elmam. Bu kadar da kırmızı ekşi elmam var evde. Kornişon turşusu. Limon. Paprikalar yani biberler. Havuç. Sarımsak. Salatalık. Bol bol salatalık. Bizim burada salatalıkları görün. Böyle uzun uzun arkadaşlar. Pırasa. Şundan da altı adet almışım. Kaufland'da bugün kampanyadaydı bunlar. Bu da tek bu kalmış. Arkadaşlar bundan da beş torba aldım. Birini e, bu Hindistan cevizi cipsi. Birini Mahmut işe götürdü. Çocuklar da birer torba odalarına aldılar. Kala kala bu kaldı. <laughs> Şöyle bulaşık deterjanı. Evimizin bereketi, evimizin tuzunu unutmayalım. Soğan, patates. Bir de Rewe'de şu kampanyadaydı. Bu normalinde böyle yedi euro civarına falan geliyor arkadaşlar. altı doksan falan oluyor. üç yetmiş dokuzaydı. Bu bir onlu böyle bir paket aldım. Şuraya karışmış. Bir de pick-up'ın şöyle ufaklarını, minisini aldım. Şunu da görmeyin. Red Bull. Kaşar peyniri aldım. Arkadaşlar Lidl'den bunu alın, deneyin. Çok güzel tadı var. Bir de biz bu beyaz peynirine çok bayılıyoruz. Çok güzel, mükemmel yani. Bizi, bizim çok hoşumuza gidiyor. Bir de iki şişe Fanta. Daha bir şey gözden kaçırdım mı arkadaşlar? Ee, ben böylecesine arkadaşlar böyle alışverişe tabii birkaç eksik falan var da çocuklar çünkü aldı, yedi, bitirdi. Çikolata muklata hediyelikler falan derken hepsine iki de soda kasası e, var. İçinde yüz yirmi euro harcadım toplamında. Ama o diğer duru su aldığımız Kaufland'da yoktu. Rewe'de de yoktu arkadaşlar. Onları da onları da Mahmut erken on beş dakika erken çıkayım o zaman dedi. İş yerinin orada Edeka var. Edeka'ya uğradı. O suları Mahmut işten eve iş, işe gitmeden aldı. Yani gece eve gelince getirecek. Hah. Bir de turşu kabımı göstereyim size arkadaşlar. Geçen hafta turşu kabı alacaktım Kaufland'dan. sekiz euroydu bu. Ondan sonra da başka bir şeye bakarken daldırdım. dört litrelik bu ara. Bugün de Kaufland'da arkadaşlar beş euroya kampanyaya düşmüş. Ama sadece bu kalmıştı. Eğer bir tane daha olsaydı bir tane daha almak istiyordum. Ama neyse. Haftaya da bir tane daha bulursam yedi sekiz euro olsun, hiç fark etmez. Evde böyle büyük kavanoz olunca turşu kurmak için birebir. Aa bakın. Ben size karnabaharımı göstermedim değil mi? İki kelle de böyle karnabahar aldım arkadaşlar.
Geçen haftadan da havucum var buzdolabında. Onları ikisini bu kavanozuma koyacağım. Turşu kuracağım. Şimdi diyebilir belki birkaç arkadaşım arada. Kız yaz geliyor ne turşusu? Ama arkadaşlar inanın bizde hangi turşu olursa olsun yaz kış bizde turşu yeniliyor. Yani çocuklar yemiyor ama Mahmut'la biz turşu. Turşu diyorum sadece. Sadece turşu diyorum. Hadi arkadaşlar ben çarçabuk bunları yerleştireyim. Şu karanlığa bir bakar mısınız? Neyse. Daha çamaşırları katlayacağım. Yani bir de çamaşır asacağım. Ondan sonra görüşürüz bir daha. Heyecandan dünkü videonun sonunu bile getiremedim arkadaşlar. Mahmut da yakalamış ki görmediniz birkaç günden beri ya da gördüyseniz az gördünüz.
Nerede? Nerede?
Birlikte videonun sonunu getirelim. Kendisi de dün ben Bad Windsheim'a gittim. Kendisi hafta içi zaten yarı yola kadar gidiyor. Yani Rothenburg'a kadar işe. Bugün de bu sabah annesi gile gidecek. Yani Gülten annemgile gidecek. Geçen hafta o duvarlar boyandı ya şuralar. Yani tavan.
Tamam.
Bugün de yerler yapılacak. Yani dün Murat Baba e, yerlere oturma odasını başladı, bitirdi bile. Bugün salon yapılacak. Biz bize dedik ki yapılırsa mutfak yapılsın hani. Bakalım.
Bakalım babam kandıracağım mı?
Hı hı. Adam dedi gerek yok mutfağa ama yapılırsa mutfakta gerçekten daha güzel gözükür. Bir şey diyor mu usta?
Değil mi? Bakalım babama söyleyeceğim. Akşam sana sorunca söylerim.
Ben resim görürüm zaten.
Ya da sana resmi ararım.
<laughs> Yani aha.
Yapmışken diyeyim babama.
Bence de. Oldu arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Severek izlemişsinizdir. Dün aşırı derecede heyecanlıydım çünkü ailemize tekrardan güzel bir e, ne diyeyim size, güzel, evet gözümüz aydın tekrardan bir yavrumuz oldu işte.
Gözümüz aydın.
Umarım hayatında şanslı olur, sevgili olur.
Bir bebiş geldi.
Her şeyi kat eder bizimle birlikte. Bu torbalar, bu torbaları da getir.
Annemi mi?
Şu yeşili anne. Hı hı.
Hmm. Bir şey yaparsan ararsın zaten.
Hoşça kalın. Tamam. Bugün de kapanış böyle olsun. Hala daha da heyecan var.
Baksana. Sabahlar nasıl gelişmiş.
Ya sevgiyle, saygıyla, aşk ve huzurla kalın arkadaşlar. Sevgili kalın. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Bu arada saat yedi.